Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Dünyanın her tarafında olduğu gibi şu an Türkiye'deyiz, Hatay'dayız. Kahramanmaraş'tan ilçelerinden gezerek, yardımları yaparak daha sonra Adıyaman tarafına gitmeye çalıştık. Adıyaman tarafına yollar kapalıydı, gidemedik. Hatay'dan yardım istediler. Buradaki yardım merkezine geldik. Türkiye'nin her tarafından arkadaşlar var. Burada yardım yapıyoruz. Yardımla ilgili herkesi çağırıyoruz. Şimdi Hataylı bir abimiz var, Mehmet abimiz. Arkadaşlara depremde neler yaşadınız, neler hissettiniz, depremle ilgili nasıl ders almamız lazım, depremdeki yaralanan, ölen insanlar için, kalan sağ olan insanlar için neler yapılabilir? Şöyle bir anlatabilir miyiz abicim?
Şimdi deprem sabah namazından önce bir yavaştan geldiği gibi tamamen hızlandı. Hep ayağa kalktık. Mahalle ayakta, sokakta ne olduğunu anlamadı. Yani deprem olduğunu anladı da ne kadar nasıl geldiğini ancak yaşayan bilir. Hep çadırlarda, sokaklarda ateş başında bir haftadır o şekilde yaşıyoruz. Eve giremiyoruz. Bunun daha sonraki şey için ekip gelip evleri teker teker geldilerse de artık bilemiyorum ne, kendi yaptıkları tetkikleri, yapı denetimleri geldiler geçtiler.
Yapıldı mı yapı denetim şu an? Bütün binalara bakan oldu mu?
Bizim mahalleye geldiler.
Ben onu daha başlamamıştı diye düşündüm. Başlandı yani.
2 gün önce bizim mahalleye geldiler.
Sonuçları çıktı mı? Oturabilirsiniz, oturamazsınız gibi.
Sonuç E-Devlet'ten öğrenebilirsiniz dediler.
Açıklanmış.
E-Devlet'ten de bilmiyorum arkadaşlar. Mahalle sakinleri öğrendi veya öğrenemedi bilemiyorum.
Evet.
Benim evimde hasar yoksa da tüm komşuların evinde az çok hasar vardır.
Evde kalabiliyor musunuz?
Şimdi evde kalabiliyoruz.
Artçı depremler oluyor bu arada, o yüzden.
Artçı depremler sürekli oluyor. Ben kalıyorum. Kalıyorum demekle mahallenin vekaletini almış değilim. Herkes dışarıda, komşularım hep ön komşum, arka komşum çadırda. Ben avantaj olarak Allah'ın bir şeyidir, hikmetidir. Birinci olarak, ikinci olarak evim tek kat. Tek kat olduğundan dolayı kalabiliyorum o kadar da.
Bu arada marketler falan açık mı etrafınızdaki?
O
Alışveriş yapılabiliyor mu? Yoksa kapalı mı?
marketler kapalı, maalesef kapalı. Biraz önce çarşıya indim. Çarşı taraflarda hiçbir şey yok. Diğer gelen yardımları yardımsever arkadaşlar dağıtıyorlar. İhtiyaç sahiplerine dağıtıyorlar. Bunu istismar eden olursa da herkese yüklemek. Arada bir şey olursa da bunu herkese yüklemek şey olmaz. Yalnız yardımlar düzenli olarak geliyor.
Yani burada yardım sadece evi yıkılan insan için değil.
Bazı
Yani evi yıkılmamış olabilir, tehlikeden dolayı girememiş olabilir ama marketler açık olmadığından dolayı, alışveriş yerleri kapalı olduğundan dolayı herkesin ihtiyacı var.
Evet. Evet, aynı yani.
Şu an için yani bu düzen toparlanana kadar devlet her şeyi kontrol altına aldıktan sonra zaten gelir olmayana para verir, yardım verir. Buradan farklı illere de gitmek isteyenlere hem devlet hem sosyal kuruluşlar hem de tüm teşkilatlar çalışma yapıyor.
Evet.
Gidenleri de biz gördük. Sizin yakınlarınızdan da var mı gidenler?
Gidenler bizim yakınlarımızdan, benim baldız, biz merkez köy olarak asıl Baba yurdu olarak uzak. Fakat ki baldızım gitti. Diğer bazı kişiler komşulardan gidiyorlar. Bizim komşu İstanbul'a gitti bir tanesi, bir tanesi daha gidecek. Diğerleri yani ev olan komşunun birinin oğlu, torunları, gelini vefat etti. Benim amcamın kızı vefat etti. Göçük altında kalarak vefat etti.
Yakınlarınızdan ölen oldu yani.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi herkes bu depremin etkisiyle, depremin etkisi de sadece olan hasar dolayısıyla kimse evine giremiyor şu an için. Bundan sonrası için de devlet ne yapar? O ayrı bir şey. Yardım kuruluşları ne kadar yardım yapar o ayrı bir şey. Bizim Belenis olarak tek kat olduğundan dolayı pek yıkıntı yok. Hasar var, yıkıntı yok evlerde. Mahalle olarak Sarımazı, Petekevler, diğer yönü hep hasarlı blok binalar yıkılmış durumda. Bunun için Türkiye veya diğer yardımsever ülkelerden gelen yardıma ihtiyacı var. Yardıma ihtiyacı vardır buranın.
Bir yerde rezistanslar, yüksek binalar yıkılmış. Mersin'de miydi?
Mersin'e uğramadım bu şeyde. Antakya'da.
Antakya tarafı dediniz ya.
Merkez Antakya. Hatay'ın Merkez Antakya ilçesinde veya çevre Defne'de en fazla yıkım olan yer burası. Havaalanı işlemez hale gelip çalışmıyor. Havaalanı yolları hep göçük altında. Altınözü tarafı veya heyelan olmuş, dereler açılmış tarlalarda, o öyledir yani.
Şeyde bir yollar kalkmış, aynı böyle korku filmlerinde olduğu gibi böyle deprem filmleri falan yapıyorlar ya.
Evet. Evet.
Biz gelirken Kahramanmaraş'tan buraya gelirken yollar kalkmış. Araçlar etraflarda duruyor. Yani terk edilmiş. Deprem anında olmuş. Tarlada da sanki böyle boydan boya dümdüz yarılmış gibi geldi. Acaba dedim su kanalı mı bu deprem mi yardı? Çok böyle geniş ama boydan boya.
Telefondan aldığımız hep haberlere göre deprem sarsıntısıyla yarılmış yollar, köyler. Benim köyüm buraya 80 kilometre telefonla konuştum. Köye çıkmak için 5 kilometre köye çıkmayı zorlanıyorlar. Yollar hep yarılmış durumda.
Biz buraya gelirken bayağı zorlandık. Gece yarısı geldik. Araba devamlı zıplıyor.
Daha kötü.
Yani yol ne olduğunu bilemiyorsun.
Evet, daha kötü.
Bir anda çukur oluyor, bir anda tümsek oluyor. Yani yolun ortasına kocaman dev gibi kasis yapmışlar gibi. Şimdi buradaki şurada birçok siyasi partiden arkadaşlar var.
Yani
Yani birçok kişi bu yardım kuruluşuna geliyor. Gönüllü olarak geliyor. Batı Avrupa değil mi? Batı Avrupa Türkleri Derneği çok yardımcı oluyor. Ondan sonra işte partiler, vakıflar yardımcı oluyor. Şahıslar yardımcı oluyor. Burada bir düzen sağlandı. Dışarıdan geçen araçlarda bir yardım yapıldığını görünce ne yaptığımızı soruyorlar. Bize güvendikten sonra arabalarını boşaltıyorlar. Biz buradaki insanlara dağıtıyoruz. Köylere dağıtıyoruz. Bize telefonla ulaşanları ayaklarına kadar götürüyoruz. Evet, Ankaralı bebeğimiz, arkadaşımız. Sen anlat bakalım. Ankara'dan buraya niye geldin? Ne karar seni yaptırdı böyle gelmeye?
Ankara'da Yeniden Refah Partisi'nde Sincan Gençlik Kolları Başkan Yardımcısıyım. Bizim İnan Başkanımız dedi ki Kadir dedi, Emre Başkanımız var burada dedi. Mehmet Başkanımız var yanına gider misin? Başkanım dedim giderim, sıkıntı yok dedim. Ben onların tavsiyesiyle geldim. Buraya geldim. Dost dost kazandım.
Çok şükür.
Yani yardıma ben Allah rızası için geldim. Hani buradaki herkes mutluysa Allah razı dediği sürece benim içim rahat. Başka bir şeyim yok.
Herhangi gelir beklentimiz yok.
Yok.
Gece gündüz çalışıyoruz.
Aynen.
Sandalyelerde yattık.
Aynen. Sandalyede yattım. Burada nöbetçi kaldım.
3-4 gün biz bisküvilerle yaşadık.
3-4 gün uyumadığımı biliyorum.
Daha sonra bir ablamız, biz daha tanışmadık ama Allah razı olsun.
Aynen. Allah razı olsun diyorum.
Sulu yemek yapmaya başladı. Önce bir makarna çıktı, insanların yüzü güldü. Arkasından akşam yemeğinde makarna ile çorba çıktı, insanların daha bir yüzü güldü.
Aynen. Aynen.
Elinden geldiğince biz malzemeleri veriyoruz. Ablamız sağ olsun yapıyor. Buradaki insanlar gece gündüz çalışıyor. Bazen yemek yemeyi bile unutuyorlar. Yani koşturmaktan, yardımdan.
Aynen.
Şu an 8 araç köylerde yardım için koşturuyor. Bazen şehir içi dağıtımları oluyor. Buradan ofisten de veriyoruz. Sizin ailenizle haberleşmeniz, işte onlar özlüyorlar mı? İşte o burası deprem bölgesi, korkuyorlar mı? Yani bir artçılar oluyor.
Yok korkmuyor annem diyor oğlum. Allah'ın izniyle diyor. Rahat ol diyor. Başka bir şey demiyor.
Yani moral veriyorlar.
Korkma yani. Moral veriyor. Konuşuyor.
Senin için üzülmüyorlar, destek veriyorlar.
Yok üzülmüyor. Destek veriyorlar.
Çok güzel. Evet, anlat bakalım. Adana'dan geldin.
Evet, Adana'dan.
Adana'da deprem vardı. Ailende de sen söylemek istersen, kendisi istiyorsa söylesin. Ailesinde bazı rahatsızlıklar olmasına rağmen anlatır mısın lütfen? Ben ya yüzeysel geçeyim ama anlatırsan daha iyi olur gibi geliyor.
Tabii ki. Tabii ki anlatırım hemen. Öncelikle herkese büyük geçmiş olsun, bütün Türk milletine. Ben Adana'dan geldim. Benim babam engelli iş kazasından dolayı. Babam, annem ve ikinci sınıfa giden kardeşimi Adana'da bıraktım. Onları güvene aldım öncelikle. Güvene aldıktan sonra hani ben evde otururken kendimi rahat hissetmiyordum. Çünkü Hatay'daki insanlar daha kötü durumda. Maraş'taki, Antep'teki, İskenderun'daki.
Siz de depremi gördünüz. Yıkılan evler var.
Evet, biz de.
Deprem bölgesindesiniz ama Hatay'ın daha kötü olduğunu duydunuz.
Evet.
Ailenizde rahatsızlıklar var. Senin de rahatsızlığın var galiba. Onu da söyle arkadaşlara.
Benim de böbrek rahatsızlığım var. Ölene kadar kullanmam gereken ilaçlarım var. Hani ben her şeyi göz ardı ettim. Benim canım hiçtir yani. Bu ortamda benim canım hiçtir. Deprem bölgesi olduğu zaman sonuç olarak buradaki insanların yakınları ölüyor, akrabaları ölüyor. İnsanlar acı çekiyor burada. Acı çekilen bir yerde benim acım daha ezik kalıyor yani. Hani Rabbim bir daha bu günleri hiçbirimize yaşatmasın, düşmanımıza bile yaşatmasın.
Evet. Evet.
Gerçekten çok sıkıntıda buradaki insanlar. Bizim sıkıntılarımız, dertlerimiz onlarınkinin yanında çok sönük kalır. Şunu söylemek istiyorum. Adana'dan buraya gelme sebebim dediğim gibi yardım içindir. Allah rızası içindir. Hiçbir para, art niyet vesaire gibi bir durum yoktur. Hani burada yağma olayları falan olmaya çalışıyor. Biz onları engelliyoruz. Bir alana ikinci defa vermiyoruz.
Az kişi.
Kimseye hak geçirtmiyoruz. Onun harici vebalini alamayız yani kimsenin. Biz elimizden geldiğince insanlara burada yardım etmeye geldik. İnsanların yüzünü güldürmeye geldik. Onların yüzünü güldüğü zaman bizim yüzümüz kat ve kat daha fazla gülüyor. Hani söylemek istediklerim bu kadar.
Allah razı olsun. Sen de Hatay'dasın. Yerlisi misiniz?
Evet ya siz.
Burada genelde biz Kocaeli depremini gördük. Yerlisiydik. 2-3 aileden yani sorumluyuz diye biz gençtik de biraz ayrılamadık gibi geldi. Ailemizi koştururken yıkılan enkazlara bakamadık.
Yani bir bölge içerisinde deprem, felaket varsa o bölgedeki insanlar kendi derdine düşerken başkalarına yardımcı olamıyor. O yüzden biz dışarı ileriden geldik. Kocaeli'den geldik, Ankara'dan geldiler, İstanbul'dan, dünyanın her tarafından gelen insanlar var. Arkadaşımız da sağ olsun depremde yaşadıklarını, şu an ailesi nerede, kendisi niye burada, kendisinden bir alalım.
Öncelikle Hüseyin Bey hoş geldiniz. Kardeşim Kadir
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
hoş geldiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Zor günümüzde yanımızda oldunuz. Bize yardım ettiniz. Gerek dernek olarak, gerek kişi olarak, gerek şahıs olarak sizler çok iyi bir insansınız.
Allah razı olsun, sen de.
Depremde çok zor durumlar yaşadık biz. Çocuklarımız çok korktu özellikle. Hani çocukların zihninde kaldı diyebilirim. Yani çocuğum yatarken baba gitme diyor, deprem olacak diyor. Yani ayrılamıyorsun çocuktan. Benim eşim kayınbabamın yanında şu an. Güvendeler çok şükür. Hepsi sıhhat.
Nerede? İstanbul'da mı?
Bekberedeler.
Yine Hatay'da değil mi?
Gene Hatay'dalar ama orası biraz daha güvenli.
İskenderun Mahallesi.
Buraya göre daha güvenli. Burada daha çok büyük sarsıntılar oluyor. Belen'de özellikle. O taraflarda biraz daha bir tık daha aşağı vuruyor. Onun için yani diyecek aslında bir şey yok da.
Yani ben İstanbul'da sanmıştım. Bir ara ya konuşmada yanlış anladım. Buradan gitmek istesen normalde ne kadar mesafe? Ailenle tekrar böyle bir görüşmek istesen.
Ailemle tekrar görüşmek istesem ortalama bir 30-35 kilometre var.
Yani ben İstanbul'da sandım. Bayağı zamandır görüşmedin galiba, değil mi?
Evet, görüşmedim.
Yani İstanbul'da da zaman uzar da gidemez sandım. 30-35 kilometrelik mesafede ailesi var. Yani buradaki çalışmaları bırakıp da ailesinin yanına gitmedi. Yani ailesini özledi, çocuğu arıyor, benim de çocuğum arıyor. Ben de gemiciyim. Senenin 8-10 ayını gemide çalışıyorum. 1-2 ayını ailemle geçiriyorum. Burada geçen istemediğimiz bir olay yaşadık arkadaşlar. Yani sağlık görevlilerimizi çok seviyoruz. 112 acili çok seviyoruz. Polis, jandarma, devletin bütün birimlerini çok seviyoruz. Fakat buradan sesleniyoruz. Buradaki yani deprem bölgelerindeki uzun süre görev yapmış, bunalıma girmiş, psikolojisi bozulmuş görevlilerin tespit edilip onların bir dinlendirilmesi lazım. Burada yaşadığımız bir olay var. 112 acil servis görevlisi. Hep diyorlar yani sağlık görevlilerine saldırı oldu, sağlık görevlilerine saldırı oldu. Biz hiçbir karşılık beklemeden burada herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Fakat 112 acildeki arkadaşımız buraya geldi. Buradaki sobayı alırım, şunu alırım, bunu alırım. Zaten biz yardım olarak dağıtıyoruz. Depolarımızda var. Buradaki sobayı aldığında buradaki gençler üşür dedik. Bebekler ölmesin dedi. Yani şimdi buradaki gençler çalışmazsa bebeklere zaten yardım gitmez. Günde bir tane, iki tane, üç tane tır geliyor. Biz bunları dağıtıyoruz. Gençlerle dağıtıyoruz. Bir kuruş para almıyorlar. Hatta yani gençler geçen bir sohbet ettik, toplandık. Acaba bizim burada yediğimiz yemek haram olur mu dedi gençler. Yani yardımlardan gelen yemeklerden yiyoruz. Dedik ki olur mu, biz para almıyoruz. Ondan sonra buraya kadar geldik. İnsanlar yiyecek ki hayatta kalacak, enerjisi olacak, çalışacak. Böyle bir topluluk varken siz kimsiniz gibilerinden ve hakaretlerle buradaki çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, Emre arkadaşımız koordinasyonu sağlıyor. Yurt dışı koordinasyonları, Türkiye koordinasyonları, siyasi partiler, dernekler, vakıflar, iş adamları bunlardan buraya tırlarla malzeme getirtiyor. Biz 160 bin biliyorduk ama 220 bin jeneratör, Yurt dışından geldi. Şu an ilk tır geldi. Tırlar gelmeye devam edecek. Jandarma sahasına indirildi. Jandarma köylere dağıtacak. Bu yardımlar organize edilirken bu abimiz büyük ihtimalle enkaz altından çıkardığı insanların, ölülerin, cesetlerin psikolojisiyle arkadaşımız şu soruyu sordu. Yani bunu bütün sağlık görevlileri çok iyi dinlesinler. Arkadaşımız şu soruyu sordu. Sobaya ihtiyacınız var mı? Var demiş. Odunlu mu, elektrikli mi? Ondan sonrasında odunlu soban var mı demiş. Ben şimdi kafam yerinde değil.
Ya öyle bir diyalog oldu aralarında.
Yani sobayla ilgili bir diyalog oluyor. Arkadaş alternatif sunuyor. Odunlu mu, elektrikli mi? Şimdi kafamız yerinde değil. Arkadaşa hakaretler, saldırılar. Yani ben normalde çok sakin bir insanım. Ben bile koptum. Yani buradaki olayı tam bilmiyordum. Arkadaşımıza buradan git diye bağırıyor. Buradaki koordinasyon merkezinden arkadaşımız gizerse buradaki koordinasyon merkezimiz birçok şey aksar. Tamam, gelir birileri de bir şeyler yapar ama burası oturmuş bir sistem oldu. Yani bu tür saldırıları lütfen hiçbir sağlık görevlisi, hiçbir polis, hiçbir jandarma buradaki hizmet veren arkadaşlara saygısızlık yapmasın. Siz nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Biz elinizi öperiz. Biz size saygı duyuyoruz. Buradaki gönüllülere de aynı saygıyı bekliyoruz. Ailesini görmediğini söyledi. Yani o arkadaşımız ailesini görmemiş. Deprem olalı kaç sene oldu arkadaşlar? Yani şu anki deprem ne kadar, kaç sene geçti?
Bir hafta geçti.
Bir hafta değil mi? 13 senedir, 13 senedir ailemi görmüyorum. Yani bu şey değil, kendimi acındırmak ya da bir başka şey değil. Borcumdan dolayı 13 senede 2 sene, belki de 2,5 sene ailemi görmüşümdür. Gemiden ayrılıyoruz. 8 ay çalışıyoruz, 6 ay çalışıyoruz. 1 ay 2 ay evde kalıyoruz. Daha bir hafta olmuş. Ailemi görmüyorum sızlanması buradaki arkadaşlarımıza, gençlerimize hakareti gerektirmiyor. Bu arkadaşımız istisna olabilir. Aslında temiz yüzlü bir insandı. Yani şey de değil. Yani böyle kötü niyetli bir insana da benzemiyor.
Yani kökünde iyi bir abimiz, iyi bir abimiz, kötü bir abimiz değil ama sinirler gergin olduğu için, stres olduğu için aynen.
Yani büyük ihtimalle stres yönetimini yapamadı. Yani yaşadığı olayları biz de bilmiyoruz. Stres yönetimi yapamadı. Ama gene de bu stres yönetimi yapamayan arkadaşlarımızın geri planlarda çalıştırılması ya da istirahatlerinin verilmesi, daha dinamik insanların alınmasında fayda var. Biz yoruluyoruz. Bizden sonra başka ekip geliyor. Ondan sonra başka ekip geliyor. Yani tazeleniyor. Bugün arkadaşlarımız hiç uyumamıştı. 3 arkadaşımız gündüz ilk defa artık dayanacak gücümüz kalmadı dedi. Dinlenmeye gitti. Biz bunları size niçin anlatıyoruz? Buradaki insanların çektiği sıkıntıları anlatmak için, dertlerini anlatmak için, buradaki olayların önemini anlatmak için. Daha önceki videolarımda söylemiş olabilirim, belki seyretmemişsinizdir. Buraya gelen arkadaşlar anlatırken, daha önce bana anlatmıştı Emre Bey, diğer arkadaşlar anlatırken ben hüngür hüngür ağladım, dışarı çıktım. Bir yardım çağrısı gelmiş. Köylerden bir anne, bebeğim aç, ısıtamıyorum. Bana battaniye, mama lazım. Çok zor durumdayız. Yani arkadaşlar çok zor durumdayız diyen bir insanın illa ölmesi şart değil. Yani koşmamız lazım. Tabii hemen arkadaşlar bir kişi için bile olsa, bir bebek için bile olsa yakacak arabanın yakıtını dahi düşünmeden personelin başka yerlere dağıtımları varken dağıtımları ortadan kaydırıp bir araç ayarlayıp anında battaniye ve mama götürüyor ve bebeğimiz o sırada ölmüş biz yetişene kadar.
Durdur.
Ecel gelmeden kimse ölmez. Fakat ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani burada zaman çok önemli. Birincisi göçük altından insan çıkarmaktı. Artık Bunlar yavaş yavaş bitiyordur büyük ihtimalle. Biz şu an merkezdeyiz. Ben dışarı çıkamadım. Belli bir zaman sonra enkazlar kaldırılacak. Belli bir zaman sonra insanların yaraları sarılacak, cenazeleri kılınacak. Kefenler geliyor. Bize gelen kefenleri kefen gönderin. Yani bundan sonra çok ihtiyaç olacak. Ceset torbalarına ihtiyaç olacak. Biz gelen kefenleri, ceset torbalarını Mezarlıklar Müdürlüğü'ne yolluyoruz. Yani biz halka al kefen diyemeyiz. Yani biz ekmek veriyoruz ama bir şeyler veriyoruz. Onda da ne kadar mahcup oluyoruz. Yani o insanların o mahcubiyetini görünce, fakat kefenleri, bu tür şeyleri gerekli yerlere veriyoruz. Siz mutlaka yardımlarınızın içinde kefen de gönderin. Ceset torbası da gönderin. Çadıra ihtiyaç var. Yani şimdi hayatta olan, kurtulan insanların barınması gerek. Çadır, soba, elektrikli soba, odun, kömür, prefabrik ev, konteyner, aklınıza ne geliyorsa insanların sığınabileceği sığınma yerleri. Daha sonradan inşallah devletimiz de evleri yıkılanlara, evlere giremeyenleri toplu konutlar bir şeyler yapar, hızlandırılmış vaziyette prefabrik konutlar yapar. Sonra da depreme dayanıklı evler yapılır ama şu an insanların sıcak tutulması lazım. Mart ayı nasıl geçiyor burada? Yani biraz daha insan şimdi eksi dereceler, biz buraya gelirken 10 derecelerden daha yüksek sanki.
Biraz 15-20 derece vurur artık.
Yani daha mı soğuk olur?
Isınır.
Yani artıya doğru mu?
Artı.
Biz buraya gelirken eksi 10'ları gördük.
Artık ısınmaya döndü de bu şeyden dolayı bir hava her yer böyle olmuyor.
Yani
Bugünler böyle soğuk geç. Şubat ayında buz yapmazdı.
Şubat ayı geçtikten sonra bu soğuklar, ayazlar biraz daha azalır mı?
Azar.
Yani şu var arkadaşlar, en acil dönem işte 2 hafta 3 hafta gibi bir dönemde bu soğuklar geçene kadar bir an önce insanları kapalı mekanlara oluşturmak, oluşturamadıklarımızı başka yerlere transfer etmek. Allah onlardan razı olsun. Oteller, pansiyonlar, öğrenci yurtları, vakıflar, dernekler barınma yerlerini vatandaşlarımıza açtı. Turistik yerler zaten kış ortamından dolayı. Bugün bir Emre arkadaşımızın konuşmasını duydum. Yardım yapan bir özel bir kuruluş buradan Fethiye mi dedi? Yanlış söylemeyeyim. Buradan insanları deniz yoluyla alıp tatil belgelerindeki otellerle anlaşmışlar. Yerleştiriyorlar. Yeme içme barınma ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Türkiye'nin birçok yerinde bu imkanlar sağlanıyor. Allah onlardan razı olsun. Bu arada da devletimiz de inşallah onların kalacak, barınacak yerlerini kendi memleketlerinde yapmaya çalışacak. Depremin yaraları 1-2 senede zor kapanır. Yani değil mi? Yani bir
Bir iki senede değildi abi. Yine bir 10 seneyi bulur gibime geliyor.
yok.
Çünkü çok can kaybı var, çok hasar var. Yani çok sıkıntılı.
Yani şahıslara kalırsa 10 senede kapanmaz. Yani bir insan bir ömür boyunca bir ev sahibi anca olabiliyor.
Evet.
Onu kaybettikten sonra zaten bayağı bir ömür de gerekir. Ama devletimiz inşallah burada bir OHAL ilan edildi.
İnşallah.
Biz şimdi haberler de dinlemiyoruz. Siz bizden daha iyi biliyorsunuzdur. OHAL ilan edildi. Mutlaka insanlarımızın toplu konutlar depreme dayanıklı, katları da ona göre yapılacak şekilde, eğer depreme dayanıklı olmayan zeminlerde yapılmayacak şekilde etütlerin güzel yapılıp devlet tarafından yapıldığında bence 1-2 yılı geçmez herkesin ev sahibi olması. Yani ferdi olarak öyle 10 senede toparlanmaz.
Evet.
Ama Devlet el attığında, buna da vatandaşlarımıza gereken yardımları yaptığında tek, tek başına devletimizin de gücü yetmez.
İkamet Bir yerde yapacağım.
Yani devletimiz zaten ülkeyi yönetiyor. Ülkenin yönetilmesi için yapılması gereken masraflar, harcamalar var. Bir de 10 ilimizde 10 il, bunların ilçeleri, beldeleri, mahalleleri, köyleri
13,5 milyon etkiler.
13,5 milyon. Ben hiç haber dinleyemedim.
Evet, 13,5 milyon.
13,5 milyon insan depremden etkilendi. Yani bunun acısını dinlemek kolay değil. Yurt dışından da yardımlar gelecek ama şimdi taşıma suyla değirmen dönmez diyorlar. Biz bir müddet döndürmeye çalışacağız. Dönmek zorunda. Yani bir müddet döndürmek zorundayız. Ondan sonra yavaş yavaş marketler açılacak. İnsanların kapalı yerlerde, biraz da sıcak ortamlarda, köylerde her yerde aşevleri başlamış. Biz çıkamasak bile bazen çıkan ekiplerimiz var. Anlatıyorlar. Aşevlerinde sıcak yemekler. Bizim şu an öğretmen evinde kalıyoruz. Daha önce sandalyelerde yatıp uyuyorduk. Orada kızları da gördük. Onlar da aşçıymış. Onlar da aşevlerine gönüllü gelmişler. Mesleğiniz depremdeki insanlara yardım etmeye uygunsa daha da güzel. Ama uygun değilse koşarsınız, koşuşturursunuz, gücünüzün yettiğini yaparsınız. Mutlaka müsait olanlar deprem bölgelerinde, size yakın diye bir şey yok. En çok ihtiyaç olan bölgelere gitsinler ve bir kuruluşa, güvenilir bir kuruluşa teslim olsunlar. Başka böyle arkadaşlarımıza söyleyeceğimiz bir şeyler var mı? Ara sıra böyle aklımıza gelen, başımıza gelen şeyleri anlatırız.
Depremimiz zaten hiç durmuyor. Gene devam ediyor.
Artçılar devam ediyor.
Artçılar devam ediyor.
Bu arada benim merak ettiğim bir şey var. Yani söyler mi bilmiyorum da. Saat veriyormuşsun. Verdiğin saatte deprem oluyormuş. Bu depremin sıklığını mı hesapladın, içine mi doğuyor? Nasıl bir şey bu?
Kim demiş?
Bir haftadır aynı saatlerde her zaman bu. Hiç aynı saatlere yakın.
Hep aynı saat.
Yarım saat önce, yarım saat sonra.
Yani bunu bilmiyorum. Basında hiç böyle bir şey çıktı mı?
Bir saat önce, bir saat sonra. Bilmiyorum, biz alıştık öyle sallantılara. Tahmin ediyoruz az çok.
Yani hep saat vermişsin. Arkadaşlar diyor ki dediğin saatte deprem olmuş.
Evet, birkaç defa oldu öyle.
Yani sen hissederek değil de aynı saatlerde olduğunu takip ettin ve bu deprem başladığından mı beri mi aynı saatlerde yoksa birkaç gündür mü?
Aynı saate oldu. Aynen. Aynı saatler oldu. Aynen. Depremden bir gün sonra devam etti. Bu şekilde şimdi de devam ediyor.
Hiç bu aynı saatte olma durumu değişti mi? Yani biraz daha
Bir saat, bir saat falan öne gidiyor. Bir saat geriye gidiyor. Değişiyor abi.
Günde artçı deprem sayısı aşağı yukarı aynı mı?
Yok abi.
Onlar değişiyor.
Değişiyor.
Ama
Her zaman sallıyor. Mesela az önce de sallamıştı. 4 nokta vurmuş. Arkadaşlarla baktık. 4 nokta vurmuş.
evet, artçı depremler devam ediyor. İnşallah enerji bu şekilde boşalır. Tekrar büyük bir patlama olmaz. Çünkü tekrar büyük bir patlama olursa yıkılmayan evler darbe aldı. Alınan darbe üzerine oluşan deprem biraz daha sıkıntılı olur. Bu arada aklıma gelmişken ben yapı denetimler başlamamıştır demiştim. Mehmet abimiz başladığını söyledi. Yapı güçlendirme, eğer yapı denetim okey verdiyse bir an önce eğer o bina yıkılmayacaksa yapı güçlendirme de çalışsın. Yani insanlar gene korkabilir. Deprem artçılar bitene kadar binasına giremeyebilir ama yapı güçlendirmeler çalışarak binaları toparlar. Artçılar da bittiğinde çadırda, farklı yerlerde, zor yerlerde insanların daha uzun süre kalması engellenir. Kendi evlerine geçerler. Yani devletin öyle büyük bir kriz masası oluşturması lazım ki bütün siyasetçilerin, Sivil toplum kuruluşlarının, hatta nasıl CİMER var, depremle ilgili insanların fikir vereceği güzel bir web sitesi hazırlansın, insanların çok rahat girebileceği. Orada herkes fikrini beyan etsin. Biz bu deprem yaralarını daha çabuk nasıl sararız? Birileri bir iş yaparken öbürküleri başka işi. Yani bir iş bitmeden öbürkü değil. Birileri bir iş yaparken öbürküleri aynı anda diğer işe başlarsa, bir sonraki işin ön hazırlığını yaparsa yaralar biraz daha çabuk sarılır. Yani bir an önce bizim depremlerin de biraz daha sakinlediğinde, marketlerin açık hale gelmesi. Burada biz gelmeden önce Kahramanmaraş'ta su ve elektrik yoktu. Burada elektrik vardı, su yoktu. Su gelmeye başladı, zaman zaman kesiliyor. Elektrik de artçıların olduğu zaman büyük ihtimalle emniyet sistemi şalteri kapattırıyordur. Hani yangın çıkmasın, elektrik çarpmaları olmasın gibilerinden. Daha önceki videolarımı seyreden arkadaşlar görmüştür. Depremde yani en önemli şeylerden birisi su, elektrik, ısıtma, tuvalet, banyo. Su olmayan yerlerde mevcutta tuvalet varsa, yani düşünün nereye kadar kullanabilirsin? Orada bir dere yoksa, bir deniz yoksa, ilave bir su alamayacaksan. Biz gelirken düşünüyorduk insanlar kar eritip bir şeyler yapıyordur. Ama şu an bu bölgede kar da yok. Dağlarda var. Kar da yok ki kar suyunu bir şekilde eriteceksin, suya çevireceksin. Tuvaletler temizlenmezse, insanların hijyeni bozulursa salgın hastalıklar olur. Ya bu su sorunu bir şekilde çözülecek. Eskiden bizim çocukluğumuzda tesisatlar yoktu evlerde. Tankerler su taşıyordu. Yakıt tankerleri, su tankerleri su taşıyacak. Bazı bölgelere seyyar tuvaletler, banyolar yapılacak. İnsanların bu sıkıntıları da giderilecek. Yani tuvalet ihtiyacı çok önemli. Burada konuştuğumuz şey, yani belki insanlar tam farkına varamayabilir ama tuvalet olmadığı için tuvalete çıkmamaya çalışıyor insanlar. Bu da belli bir zaman sonra sağlığına da zarar verir. Temizlik hijyeni düzgün yapamazsa sağlık gider, salgın hastalıkları gelir. Hijyen ekipmanlarının da gönderilmesini istiyoruz. Aciliyet durumuna göre biz diğer videolarımızı size ihtiyaçları bildireceğiz. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Öncelikle aciliyet durumuna göre derken abi buranın çok acil bir şekilde çadıra çok ihtiyacı var abi. Çok soğuk bir şekilde geçiyor bazı akşamlar. Yani çocuklar var, bebekler var. Daha fazla hasta oluyorlar. Soğuktan korunamıyorlar.
Şimdi önceden ilk aciliyet neydi? Herkes enkaz altında, insanlar ölmeden önce çıkarmaktı.
Evet.
Şu an artık son zamanlar, yani normalde 72 saati geçeli çok oldu. Biz takip edemiyoruz haberleri. Artık son zamanlar mucizeler inşallah gerçekleşir.
İnşallah.
Yani ambulanslar gidiyor artık.
Bundan sonra enkaz kaldırma, aynı zamanda insanlar az önce anlattığımız o tekrar tekrar önemli olduğu için söylüyoruz. Çadır ve benzeri barınma, ısıtma sistemleri, yeme içme zaten sürekli sağlanması gerekiyor. Yeme içme ile ilgili defalarca söyledik, belki tekrar söylüyoruz. Lütfen ihtiyacı olmayan arkadaşlar almasın. Elinde 2-3 günlük kumanyası olan insanlar tekrar tekrar alıp stok yapmaya çalışmasın. Çünkü bu kumanyaları buraya yollayan insanlar belki cebindeki son parayı gönderdi. Belki çocuğuna bir süt alacaktı, almadı. Benim çocuğum sütü içmesin. Deprem bölgesindeki bir litre sütle 2-3 tane bebek hayatını kaybetmesin. Böyle zorluklarla gönderilen yardımları deprem bölgesindeki insanlar eğer seyrediyorsa ihtiyacının üzerinde Almasın, sık sık karşılanacak. Gerçekten de bitmişse, bir sıkıntı varsa gene verilir ama karşılanacak stok kimse yapmasın.
Devamı gelecek.
Alamayanların önüne geçmesin. Kavga gürültü tartışma yapmasın. Marketler açıldığında kimse yağmalama yapmasın ki marketlerin bir an önce açılması sağlansın. Marketlerin açılmasını engelleyen olaylardan bir tanesi markette çalışan insanlar ya depremde öldü ya da aileleriyle ilgileniyor ve deprem korkusu var, işi düşünemiyor hayattaysa. Bir de üstüne üstlük marketlerde yağmalanınca can güvenliği korkusu da var. İnşallah devletimiz bu durumları çözecek, çözdü de. Yani birçok kişiyi sosyal medyada görüyoruz, cezalarını buluyorlar. Devletimiz bu konuda sert olsun. Bunlara gereken cezayı versin. Hatta gasptan, vatan haininden neyse bütün suçlamalarla bir daha gün yüzü görmesin. Aç kalıp ölmemek için bir insan bir ekmek alır çıkar belki de. Yani İnşallah bize göstermesin Mevlam. Buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, müzik seti kimin depremde hayatını kurtaracak? Marketlerin raflarını almışlar, raflarını. Yani marketi boşaltmışlar, raflarını da metal olarak büyük ihtimalle satacaklar. Rafına varana kadar. Sonra bunları yapılan yerlerde, ben sadece burası için konuşmuyorum. Birçok deprem bölgesini gezdik. Bunların yapılan yerlerde hayatın canlanması daha zor olur. Kurun yanında yaş da yanar. Zaten devletimiz buna müdahale edecek. Halkımız da duyarlı olsun. Böyle insanlar bizim toplumumuzdan yavaş yavaş silinsin diye dua ediyoruz. Arkadaşlarımız yorgun ama huzurlu. Yaptığımız işin gerçekten kendimizi övmek için değil. Allah Teala bize bunu nasip etmeseydi hiçbirimiz burada olmazdık. Öncelikle ben yani sağlığımdan, hayatta olmaktan çok Mevlam'ın bize nasip ettiği bu güzel olaydan dolayı Rabbime sonsuz şükürler ediyorum. Yani bize bunu nasip etti. Size de inşallah nasip eder. Nasıl insanlar Allah sana da hacı olmayı nasip etsin, hacı sofraları olmayı nasip etsin der. İnşallah Mevlam böyle televizyonlarda dizi seyrederken ah ne kadar merhametli insan yardım yapıyor derken bu sadece filmlerde kalmazsa, o film, güzel olan film hayatımız olursa o zaman yaşanabilecek güzel bir ülkemiz var demektir. Yaşanabilecek, beraber kaynaşacak güzel insanlarımız var demektir. Türkiye olarak biz dünyanın her tarafından daha güzel, daha güçlü ülkeyiz. Yani insanlar yolda geçerken selamünaleyküm diyor. Yani Allah'ın selamı üzerine olsun yetmiyor. Bu selamın manası bir ihtiyacın, bir derdin, bir sıkıntın varsa ben senin yanındayım kardeşim. O da aleyküm selam diyor. Allah'ın selamını alıyor. Senin de bir sıkıntın, derdin varsa ben de senin yanındayım diyor. Biz toplumla kenetleneceğiz. İnşallah bu olayları, bu sıkıntıları, Allah Teala'nın bize vermiş olduğu imtihanı başarıyla atlatmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlarımızla beraber zaman zaman bu durumları size anlatırız. Allah'a ısmarladık.